Otel Basri'de verilen iftar yemeğine Vali Yardımcısı Abdullah Oğuz, Güney Marmara Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Mustafa Gündoğan, daire amirleri, oda başkanları, Diyanet Vakfı yöneticileri, müftülük yöneticileri, vakfa katkıda bulunan vatandaşlar ve çok sayıda davetli katıldı. Ezanın okunmasıyla yenen yemeğin ardından İl Müftüsü Turgut Açari bir konuşma yaptı.
Bu sene Diyanet İşleri Başkanlığımızca Ramazan ayının ana konusu selam olarak belirlendiği için ben de sizi Cenab-ı Hakk'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı üzerinize olsun. Diyanet İşleri Başkanlığımızın ve Diyanet Vakfı Genel Müdürlüğümüzün birlikte düşündükleri, programladıkları ve geçen yıl ilkini gerçekleştirdiğimiz iftar soframıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Vali Yardımcısı Abdullah Oğuz da katılımcılara seslendi.
Bulunduğumuz mübarek Ramazan ayına erişmiş olmakla ne kadar mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Hepimizin dini duygularımızın, heyecanımızın arttığı bu mübarek günlerde geçmişteki, geçmiş ebediyete intikal etmiş büyüklerimiz için dua etmek, namazlarımızı, oruçlarımızı daha yoğun yaşamak, her türlü yardım duygularımızın en yüksek seviyeye ulaştığı günlerden geçiyoruz. Ben bu duygularla hepinizin Ramazan'ını e, kutluyorum. Allah yenilerine hepimizi eriştirsin. Bu iftar yemeğini düzenleyenler, emeği geçenlere, herkese teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.